Bunu nasıl yazmışım? Kalpleri bilen Allah'tır. Ön yargıyla yaklaşma. Ben aciz, günahkar kulum. Af onun şanı, şerefi. Kim, ne zaman, ne olacak ancak Allah bilir ki. Ben de hiçbir şey hor görmem. Sonum ne olacak ki? Kalpleri bilen Allah'tır. Ön yargıyla yaklaşma. Sen güvenme varlığına, mal da mülk de O'nundur. Unutma, affına sığın, bir kibrit çöpü yeter. O dilerse olu verir, ona teslim olmaktır. Kalpleri bilen Allah'tır. Ön yargıyla yaklaşma. Gökçeoğlu ne ağlarsın? Bağlanırsın yürekten. Bildim her şeyin sonsuzdur. Her şey senin Allah'ım. Yüce kudretin kalemi, kaderleri yazan, kalpleri bilen Allah'tır. Ön yargıyla yaklaşma. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.